Vay vay vay. Eve bak.
Sevgili arkadaşlarımız, sevgili beyler ve beyler, eşlerimize türlü yalanlar söyleyip çıktığımız tatilimiz, eğlenme, takılmaca, sabahlara kadar dinlenmece ve tekrar eğlenmece, takılmaca düsturuyla başlamış olmaktadır. Tatilimiz 5 gün 5 gece sürecek olup, tatilimiz süresince sosyal medya mecralarında video, fotoğraf, hikaye paylaşmak kesinlikle yasaktır. Herkese iyi tatiller dilerim.
Oğlum ev süper lan. Böyle bir şey yok ha. Oğlum jacuzziyi de doldurmuşlar be. Kim bilir daha önce ne zaman böyle bir tatil yaptık. Hatırlamıyorum bile ha.
Aman abi aman hatırlatma. Sen bilmezsin bizim soysuz bir arkadaşımız var. Adı Kazım. O sağ olsun her seferinde karısına yalan söylerdi. Gelir bizim böyle bu organizasyonlarımıza katılır. Mahvederdi bizi aman yani.
Kendi mahvettiği kalmaz, hemen ardından da karısı gelirdi. Yani adam karısına yalanla inandırmak için bize etmediğini bırakmazdı. Hatta bir seferinde beni yakıyordu ya.
Şaka değil.
Beni bildiğin şömineye sürdü. Tabii.
Tamam oğlum tamam. Anıp durma şu Kazım, bırak. Yine rüyama girecek. Hala rüyalarıma giriyor oğlum. Aa. En son rüyamda bak. Rüyamda ya oturmuş keyif yapıyorum ha. Bak rüyamda böyleyim. Birden tepeden üstü Kazım, altı tavus kuşu bir yaratık indi. Ve saatlerce şarkı söyledi, puan istedi benden.
Allah Allah ya.
Aa abi bırak.
Verdin mi puan?
Ne vereceğim lan?
Allah Allah.
Eledim.
Ama neyse arkadaşlar boş verin ya. Konuyu kapatalım. Kardeşim gerçekten ev çok güzelmiş. Sen tuttun değil mi burayı?
Yok, WhatsApp tatil grubuna eklediğim bir arkadaşım var ya, o ayarladı.
Ha, ha.
Aa, siz daha yüz yüze tanışmadınız değil mi?
Yok.
Birazdan gelecek zaten oğlum. Çok delikanlı çocuk, çok kafa çocuk var, dürüst, mert biri.
Ha. Eyvallah.
Çok seversiniz yani.
Eyvallah.
Oğlum bir aydır adamla yazışıyoruz. Adını sormadık. Adı ne lan?
Kasım.
Kazım mı?
Kazım değil oğlum, Kasım ya.
Ah Kasım ah ben bir an şöyle bir ürperdim yani.
Yok lan. <laughs> O değildir.
Yani.
O yok ki artık.
<laughs> Yok ya artık yok yani.
Gitti oğlum o.
Sürpriz!
Aa! Bu ne lan? Kazım?
Evet.
Aa, bir dakika, siz tanışıyor musunuz ya?
Oğlum ne demek tanışıyor musunuz? Senin Kasım bizim Kazım işte. Ne arıyorsun lan burada? Hani yurt dışına gitmiştin?
Evet, yurt dışındaydım abi.
Şimdi niye içindesin lan?
Abicim sizinle takılmayı özledim ya.
Abicim biz seni hiç özlemedik ya. Hiç. Lütfen git. Git be abi, hadi git be.
Ama bu yaptığın çok ayıp yalnız ha. Mustafa bu yaptığın çok ayıp. Ben sizinle takılmak için o kadar plan program yapayım. Sizin tavrınıza bak ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben de bu planın bir parçası mıyım Kasım? He? Yani sırf eski arkadaşlarına takılmak için mi bana yakınlaştın?
Ya kardeşim, sen bambaşkasın be.
<laughs> Eyvallah.
Vallahi gel.
Canını seven karısı gelmeden kaçsın
Hadi arkadaşlar.
Hop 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 hop, dur dur dur.
Yok yok, ben giderim bu sefer gidiyorum.
Dur dur. Abicim dur. Ne?
Vallahi gidiyorum.
Hayır. Dur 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 abi.
Ciddi söylüyorum. Ben
Kazım bizi bırak abi.
Hayır. Hayır abicim.
Abi bak özür dilerim ama olacak gibi değil.
Abi. Ya dur. Ya hayır. Oğlum durun ya.
Gerçek.
Durun bir durun. Bir dur. Ya bir dur ya. Bir dur abicim, merak etmeyin ya. Çiçek gelemez abicim. Çiçek İskoçya'da.
Ha?
Tabii abicim. Biz yengenizle İskoçya'ya yerleştik. Böyle rahat, huzurlu, keyifli, sakin bir hayat yaşıyoruz.
Niye İskoçya'ya yerleştiniz? İş durumundan mı? Hiç haberimiz yok.
Yok, eş durumundan. Ya benim bir arkadaşım Kıbrıs'ta bekarlığa veda partisi yapacaktı. Evet. 3 gün. Ben de ne diyeyim? Çiçeğe dedim ki, kanlım hapisten çıkmış. Benim buralarda gözükmemem lazım, İskoçya'ya gidiyorum dedim. Yemedi. Benle beraber İskoçya'ya geldi. Orada kaldık.
Kardeşim 3 gün Kıbrıs'a gidebilmek için İskoçya'ya mı taşındın?
Evet. Evet.
Nasıl yani?
Ya hayat işte ya abicim, işte ne oldum demeyeceğim. Ya boş verin bunları arkadaşım ya. Anın tadını çıkartın biraz değil mi?
Çiçek arıyor değil mi?
Vallahi aramaz diyordum bu sefer ya.
İşte başlıyoruz abi. Başlıyoruz.
Efendim aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Ama aşkım bak çok tehlikeli. Benim kanım hapisten çıkmış. Buraya gelmen çok... Peki ben yine konum gönderiyorum.
Konum atıyor kaçın.
Hop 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 durun. Oğlum durun lan durun. Hiçbir yere gidemezsiniz. Vallahi mahvederim hepinizi ha.
Gideriz lan, öyle mi gideriz?
Gidemezsiniz. Bana yardım edeceksiniz.
Niye yardım ediyorum oğlum sana? Niye hayatımızı kararttı?
WhatsApp'taki...
Niye yardım edeyim sana?
Lan! WhatsApp'taki bütün yazışmaları, ses kayıtlarını eşlerinize gönderirim. Hayatınız söner ha.
Sen namussuzsun.
Ya gerçekten namussuzsun. Şantaja da mı başladın be?
Ahlaksız bir insansın, ahlaksız.
Allah Allah! Tehdit ha? Seni yanlış tanımışım Kasım.
Lan Kazım, Kazım. Ya Kasım diyor ya.
Hı.
Tavus kuşuyken daha sevimliydin Kazım. Hadi söyle, anlat çabuk. Ne yapıyoruz, planın ne?
Tamam, madem kabullendiniz artık başlayabiliriz. İbo oturma. Şuradan çantayı ver.
Ha, senin çanta. Geldi. Allah kahretsin meşhur çanta. Oha! Bu sefer çok ağır. Kesin yandık ya.
Mustafa.
Anam ne oluyor lan? Beni mi öldüreceksin? Beni mi vuracaksın? Hayırdır?
Hayır, sen beni vuracaksın.
Nasıl?
Sen benim kanlımsın Mustafa. Bakın arkadaşlar, söylediğim yalanı söylüyorum size.
Vur hemen, vur, vur işte, vur, vur. Vur bitsin, kanlı bitti.
Bozma, zaten zor ezberlemişim. <laughs> Bak arkadaşım, size söylediğim yalanı söylüyorum. Dikkatli dinleyin. Tamam mı?
Evet, dinliyoruz.
Lütfen dikkatli dinleyin. Ben köydeki kız kardeşimin doğumu için buradayım.
Burası sizin köy değil ki. Burası sizin köy mü?
Değil. Değil abiciğim. Değil de kız kardeşimle kocası kanlım hapisten çıktı diye buraya kaçtı.
Ha, ben kanlı. Senin kız kardeşin niye benden kaçıyor?
Çünkü kız kardeşimin doğuracağı çocuğun erkek olduğunu öğrenmişsin. Kız kardeşimi de vurmak istiyorsun.
Ha, soyunuz devam etmesin diye.
Şunu al. Şimdi İsmail. Bacımın eşisin. Al al al. Tufan. Bacımsın.
Kazım, ben doğuramam.
O zaman kardeşim değişelim kostümleri çünkü ben doğurabiliyorum ha.
Ya Tufan, köydeki bacım senden başkası olamaz.
Ya tamam tamam da neden ya?
Yüzün uygun kardeşim. Yüzün uygun. Bak kösesin. Yanakların al al. Al tut bu topu karnına koy. Tam sen doğum yaparken kanlı Mustafa gelecek.
Ha.
O sırada bu evi kiraladığım arkadaşım Ozan jandarma olacak.
Ha. Ha.
İçeri girecek.
Evet.
Peki jandarma kim olacak? Kanlı Mustafa'nın abisi, öz abisi Devran.
Ha bir de benim abim var yani.
Tabii. Tabii. Mustafa Devran'ı görünce diyecek ki, vay benim öz abim Devran.
Ha.
Vay sen ha diyecek, silahı çekecek.
Evet.
Bunun üzerine Devran silahını indirecek ve Mustafa'yı kan davasından vazgeçirecek.
Ha.
Bacımı hastaneye götürecek, ben de çiçekle eve döneceğim. Hepsi bu.
Güzel bu. Hı hı. Manyağa bak. Yalan uyduracağını dizi uydurmuş. İçinde çatışma var, entrika var, kan davası var, aşk var, ihtiras var. Oğlum orada burada ardını gezdireceğine otur yaz sat bu projeyi.
İbrahim, bak kardeşim.
Ha?
Bu yalan çok kötü bir şey. Çünkü her bir sonrakinde daha ileri taşımak zorunda kalıyorsun. Zor iş. Benim de geldiğim son nokta bu işte. <laughs>
Aa bir dakika.
Heh.
Bu hikayede ben kimim oğlum? Ha? Şimdi İsmail bacının eşi, Tufan bacın, Mustafa Kanlı, jandarma da arkadaşın Ozan, ben?
Ebemsin.
Ben?
Ebemsin.
Ben.
Hı.
Neden?
İbrahim, kanlım hastane hastane beni ararken ben kız kardeşimi doğum için beni köyde doğurtan ebeden başka kime emanet edebilirim? Ben kime güvenebilirim?
Seni doğurttuğum güne lanet olsun tavus kuşu!
İşte böyle, işte böyle içten geldi. Vallahi geldi. Ya dur, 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 dur. Mustafa al şunu arka kapıdan çık. Bana bak, herkes çık. Dur, dur, dur. Şunu omurilik soğanına yakın bir yere yapıştıralım kardeşim.
Ne bu?
Bir şey değil ya. Çiçek eğer sancılarına inanmazsa ben sana uzaktan yapay sancı vereceğim.
Anlamadım. Çıkar lan şunu! Çıkar! Ha, ha, ha! Lan Kazım yapma şunu! Sakın yapma! Sakın yapma şunu! Bir daha yapma sakın!
Bir daha yaptırma kardeşim. Aşk bahçem, aşk, aşk bahçem benim.
Kazım.
Aşk bahçem. Ya aşkım sen niye geldin ya?
Seni ve bacını böyle bir günde yalnız bırakmak istemedim Kazım.
Ay gerçekten mi?
Tabii ki hayır. Yine bana yalan mı söyledin? Onu öğrenmeye geldim de o yüzden geldim. Ay!
Ne oldu ya?
Al işte. Bu ne bu? Bu jacuzzi ne Kazım? Sen karnından kaçan bacının doğum yapacağı evde jacuzzi'nin ne işi var Kazım?
Suda doğum yapacak.
Hı.
Suda doğum yapacak. Ne oldu? Ne oldu yani? Çok mu garibine gitti? Köyde yaşayan bir insan suda doğum yapamaz mı? Hakkı yok mu o kadar? Niye aşağılıyorsun hemen? Niye aşağılıyorsun?
Abi, aa tamam canım bir şey demedim.
Hakkı yok mu yani bu?
Sen de hemen sözlerimi benim çarpıtma canım.
Ne?
Hani doğum başlamıştı? Nerede? Nerede senin bacın? Bana yine yalan mı söyledin Kazım? Merhaba Kadriye. Ben Çiçek, Kazım'ın eşi.
Abi ne kadar güzel karın varmış, çok sevdim.
Kadriye. Halbuki sen abin benimle evleneceği zaman aman şehirli kadınla mı evleneceksin diye abine küsüp benimle tanışmaya gelmemiştin.
Ha, doğum öncesi hormonlarımın etkisindeyim Çiçek. Yoksa hala seni sevmiyorum.
Ha.
Oh, oh.
İyi, ha, buyur.
Oturayım.
Gel. Olsun artık ne yapayım. Çocuğun adını ne koyacaksınız?
Ha.
Adını ne koyacağız lan adını? İrem.
Nasıl? İrem kız ismi. Siz hani erkek olacağını öğrenen kanlınızdan kaçıyordunuz.
İrem. İrem ama İlhan İrem. Biz Vallahi İlhan İrem'in hastasıyız yani.
Siz.
He. Ne var?
Köyde çok sevilir.
Yani biz köylü olarak İlhan İrem sevemez miyiz yani? Onu mu demek istiyorsun sen bize?
Yok yok hayır canım. Ay, hiç öyle bir şey demek istemiyorum. Yok ben yanlış anladım şey. Yani Kadriye maşallah ben seni çok iyi gördüm ya. Ya benim ablam doğum yapacağı zaman yeri göğü inletmişti.
Sağ ol.
Senin hiç sesin soluğun çıkmıyor. Çok iyi görünüyorsun. Hiç sancın falan yok.
Evet Kadriye ya, senin hiç sancın niye yok ya?
Var, var, var. Vallahi var. Vallahi var. Oh, ya senin ablan öyle doğurur, ben böyle doğururum. Yani herkesin üretim sancısı başka oluyor tabii.
Ya nazar değdirdik kadına ya.
Ay çok kötü oldu kız Kazım. Bayağı kötü oldu. Hadi eben nerede?
Eben.
Evet, eben Kazım. Hani nerede senin eben? Hani sen hastaneye gidemeyiz, bizi orada kanlım bulur dedin. Ve sırf bu doğum için köyün hayhuyundan sıkılıp Ege'de bir sahil kasabasına yerleşen ebeni bulmak için Alaçatı'da bir ay boyunca kalıp ebeni bulduktan sonra da bu doğum için tekrar ebeni ebeliğe ikna etmek için bizim ortak hesabımızdan 3000 euro para çekmedin mi? Sen bana yalan mı söyledin Kazım?
Vallahi bravo aşkım. Nasıl güzel özet geçtin.
Yettim kuzum, yettim yavrum, yettim. Yettim kuzum.
Bak, geldi işte.
Yettim, yettim oğlum. Aman, ya kocası, kocası. Çabuk, sıcak suyla havlu getir, sıcak suyla havlu. Dayan kuzum, dayan. Tipine tükür diyeyim, dayan.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.